Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca yüklediğim videolardan bildirim almak isterseniz de oradaki zil işaretini aktif hale getirip tümü seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Bugün de size çok güzel bir model göstereceğim. Ee, yazmamın kodunu söyleyeyim. İp numarasıyla aynı altı yüz doksan dört. Ee, renk rengini hatırlamıyorum ama kodu buydu arkadaşlar. İpim de Altın Başak altı yüz doksan dört. Renk olarak yanına üç yüz yetmiş beş böyle kırık beyaz kullanacağım. Ve bir de pembe kullanacağım altı yüz otuz beş numara. Bu üç rengimle size şimdi çok güzel bir oya modeli yapacağım. Evet, e, yazmam Cenk marka, hemen onu da söyleyeyim. Tığlamam iki zincirle. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Bir de tığım var. yirmi bir numara. Bütün bu, e, malzemeleri tuhafiyelerden temin edebilirsiniz. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitliyorum. Bu arada beğeni yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Şöyle tığ battımdan giriyorum. Buraya da sabitledim. bir, iki zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. iki, iki alarak çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne yapıyorum. Tekrardan iki zincir çekip sıradaki tığ battısına kapatıyorum. bir, iki zincir, bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. İkili bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne yaptım. iki zincir çekip sıradakine kapatıyorum. Bir tane daha göstereyim. iki zincir, bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. Bir trabzan, üstüne bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. iki zincir çektim. Sıradakine kapatıyorum. Şimdi iki zincir çektim. Yandaki tığ battısına iki zincirimi kapattım. Bir defa doladım. Şöyle sıradaki tığ battısına iki defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. iki, iki, iki alarak çıktım.
Şöyle oyayı nasıl yaptığımı unuttum. Ee, kapattıktan sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki defa doladım. Yapmış olduğum yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde dört seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. iki defa doladım. Yine aynı yuvama giriyorum. bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım ve bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yere kapatıyorum bakın. Bir de şöyle aynı tığ battısına kapatıyorum. iki zincir çekip sıradaki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına ikili bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir aradan girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne yapıyoruz. iki zincir çektim, sıradakine kapatıyorum. Bu şekilde şimdi çimenler yapıyorum. iki zincir, bir defa doladım, sıradakine batıyorum. İkili bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne yaptım. iki zincir çekip sıradakine kapatıyorum. Ben bu şekilde arada dört tane e, çimen yaptım arkadaşlar. Bakın burası da böyleydi. Burayı bir daha göstersem mi? Aslında göstersem iyi olur. bir, iki, üç, dört tane çimen yaptıktan sonra iki zincir çektim. Sıradakine kapatıyorum. Sonrasında iki defa doladım. Sıradakine batıyorum. iki, iki, iki alarak çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım. Yapmış olduğum minik yuvama girdim. bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. iki defa doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvama girdim. Kapattım. Aynı yere girdim. Aynı tığ battısına kapattım. Bu tarafına da iki zincir çekip kapatıyorum. Sonrasında yine iki zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. İkili bir trabzan, bir, iki, üç, dört zincir.
Aradan girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne, tekrardan iki zincir sıradakine kapatıyoruz. Bu şekilde e, istediğimiz kadar yine ara veriyoruz. Bakın böyle oldu çimenimiz. Şimdi hemen bunun e, üst kısmına geçelim arkadaşlar. İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle yazmamın, yazmamın ön yüzünden doğru buradaki altı zincirlik yuvama girdim, kapattım, bir zincir çektim ve uzattım. Normalde burayı e, kalem, kalem değil de böyle pipete takarak da yapabilirsiniz. Pipet ya da e, şişe takarak yapabilirsiniz. Biz şimdi onun yerine böyle uzatalım. Bakın uzattım. Yine zincirin altından girdim, ipimi aldım. Bir, iki zincir çektim. Aynı boyda uzattım. iki oldu. Aldım ipimi. Bir, iki zincir çektim, uzattım. üç oldu. dört oldu. Şöyle kaydırdım yan tarafa. beş oldu. altı, yedi. Aynı boyda olursa güzel olur. Tek dikkat etmemiz gereken yer orası. sekiz, dokuz ve on. Bakın on tane yaptım. Şimdi hepsini tığımdan çıkardım. Sondakini alıyorum tığıma geri. En sonuncuyu, son bir taneyi tığıma geri alıyorum. Ve bunu bir örümcek yapıyorum. Evet, bakın böyle. Şimdi bir, iki zincir çektim, çevirdim. iki zincirimi sıradaki ilmeğime kapatıyorum. bir, iki zincir sıradaki ilmeğime kapatıyorum. bir, iki zincir sıradaki ilmeğime kapatıyorum. iki zincir sıradakine kapatıyorum bakın. Bir de yönlerinin düzgün olmasına dikkat edelim. iki zincir sıradakine kapatıyorum. iki zincir sıradakine kapatıyorum. Bu şekilde hepsine iki zincir çekip kapatıyoruz. Evet, iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim, sonuncuyu da kapattım. Böyle oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip ön yüzü çevirdim. beş zincirimi bakın bu ilmeğin içine değil, burada yaptığımız iki zincirlik alana kapatıyorum beş zinciri. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine bakın ilmeğin içine değil iki zincirlik alana kapatıyoruz.
beş zincir, yine sıradaki iki zincirlik alanımıza kapattık. beş zincir, beş zincir. Bu şekilde şimdi sıramın sonuna kadar beş zincir yapıp aralara kapatıyorum arkadaşlar. beş zincir ve kapatıyorum. Aslında oldukça kolay bir model ve oldukça da böyle çıtı pıtı bir model. Böyle yaparken şu ilmekler hiç bilmeyenlerin gözünü korkutabilir ama, e, bence bir deneyin yani. Denemekten hiçbir zarar gelmez. Beceremezseniz yapmazsınız ama çok kolay. Evet, burada bir zincir çektim, kesiyorum şimdi. Evet, bakın böyle. Böyle oldu. Bunu şimdi her şeyiyle beraber yaptık. Çimeniyle, altıyla, üstüyle, her yeriyle. Bir de ben, e, şöyle video öncesinde hazırladım. Bakın bunu beraber yaptık. Bir de ben bunu yaptım, ütüledim. Onu da göstereyim size bakın. Şöyle. İster renk kullanın, ister kullanmayın. Tek renk böyle, e, aslında bu yazmaya şöyle sadece bu renkten de güzel olur. İster desenli yazmalarınıza, isterseniz de böyle düz renk yazmalarınıza yapabilirsiniz. Ve beğendiyseniz hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum. Küçük bir model. Bakın küçük arkadaşlar, baş parmağım kadar. E, şirin, yapılası bir model. Eğer bu ilmeklerin boyunu ben eşit yapamam derseniz de normal kalem oyası gibi meyve suyu pipetine takarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.